Değerli konuklar, açılış törenimizi katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Buyurun, buyurun. Sayın Başbakan, değerli misafirler, enerji piyasasının kıymetli mensupları, sevgili dostlar, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Toplu açılış törenini gerçekleştirdiğimiz ve tamamı iki bin on altı yılı içinde devreye alınmış veya alınacak olan yüz elli sekiz elektrik enerjisi tesisinin ülkemiz, milletimiz ve sektörümüz için hayırlı olmasını Allah'tan diliyorum. Toplam beş bin altı yüz yirmi megawatt güce sahip bu tesisler atık ısı, biyokütle, çöp, doğalgaz, güneş, rüzgar, hidroelektrik, jeotermal, linyit, bunun yanında taş kömürü gibi çok farklı enerji kaynaklarıyla elektrik üretiyor. Açılışını yaptığımız bu tesislerin tamamı da özel sektörümüze ait ve toplam yatırım bedelleri de beş milyar doları buluyor. Yatırımcılarımı şahsım, milletim adına tebrik ediyorum, kutluyorum. Değerli dostlar, enerji kalkınmanın, büyümenin, refah artışının lokomotifidir. Şayet siz ülke olarak yeterli miktarda ve düşük maliyetle elektrik enerjisi üretemiyorsanız diğer hedeflerinize zaten ulaşamazsınız. Türkiye'nin son on dört yılına baktığımızda bu ilişkinin çok çarpıcı örneklerini görürüz. Ülke olarak iki bin üç yılı başından bugüne kadar elektrik ve doğalgaz piyasalarında kamusuyla özeliyle yetmiş beş milyar dolarlık yatırım yaptık.
Kurulu elektrik gücümüz iki kattan fazla artarak yetmiş sekiz bin megawata ulaştı. Bu rakamın iki bin yirmi üç yılında yüz yirmi beş bin megawata ulaşması planlanıyor. İnşallah bu şekilde büyümeye devam ettiğimizde önümüzdeki on yıl içinde Türkiye'nin elektrik piyasası Avrupa'da üçüncü sıraya yerleşecektir. Bu durum hem hükümete hem de düzenleyici kurumumuza önemli sorumluluklar yüklüyor. Enerji sektöründe adımların piyasanın ve tüketicilerin ihtiyacını gözetecek biçimde dengeli atılması gerekiyor. Ancak bu şekilde yatırım süreçlerinin uyumlu ve koordinasyon içerisinde yürütülmesi, belirsizliklerin ortadan kaldırılması ve iyi işleyen bir piyasa oluşturulması mümkündür. Öte yandan özellikle yenilenebilir enerji kaynakları konusuna özel önem veriyoruz. Çalışmalarımızı yoğunlaştırdığımız bu alanda son dönemde çok hızlı mesafe kaydetmeye başladık. Yenilenebilir enerjide iki bin iki yılında on iki bin üç yüz megawatt olan kurulu gücümüzü otuz iki bin megawattın üzerine çıkarmış bulunuyoruz. Bugün açılışını yaptığımız tesislerin büyük çoğunluğu yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalıdır. Siz bakmayın Batı ülkelerinden ülkemize çevrecilik üzerinden yöneltilen saldırılara. Bunların hepsi de maksatlıdır, art niyetlidir. Bugün çevrecilerin en çok eleştirdikleri kömür ve nükleer enerji santrallerinin kahir ekseriyeti Batı ülkelerinde bulunuyor. Öyle ki şayet kömür ve nükleer enerjiyle çalışan santraller olmasa Batı karanlığa gömülür. Mesela kömürle çalışan santrallerden elde edilen elektrik enerjisi oranı Polonya'da yüzde seksen dört, Almanya'da yüzde kırk beş, İngiltere'de yüzde otuz dokuz. Bu oran Çin'de yüzde yetmiş beş, Hindistan'da yüzde yetmiş üç seviyesindedir. Peki ülkemizde kömüre dayalı elektrik üretimi ne kadar biliyor musunuz? Yüzde yirmi iki. Fark bu kadar büyük. Aynı durum nükleer santraller için de geçerlidir. Dünyada halen aktif olarak çalışan dört yüz elli nükleer santralin bulunduğu otuz devlet arasında ilk sıralarda Amerika, Fransa, Japonya, Çin, İngiltere, Almanya gibi ülkeler geliyor. Türkiye henüz bu kaynağa sahip bile değil.
Her şey açık ortada. Dikkat ediniz. Ülkemizde ne zaman bir kömür santrali, bir nükleer santral projesi gündeme gelse birileri hemen ayağa kalkar, çevrecilik adına bunlara engel olmaya çalışır. Peki kömürü ve nükleer enerjiyi en çok kullanan Batı ülkelerinde niye böyle şeyler yaşanmaz? Niye oralarda sokağa dökülmezler? Bu protestolar, bu tepkiler, bu kampanyalar oralarda niçin olmuyor? Çünkü bu kampanyaları arka planda organize ve finanse eden, finanse edenlerin dertleri başka. Onlar üzüm yemenin, yani çevreyi korumanın değil, bağcıyı dövmenin, yani Türkiye'nin gelişmesini, büyümesini engellemenin peşindeler. Dert bu. Bakınız bugün Türk ekonomisinin en ciddi sıkıntısı olan cari açığın yarısını tek başına enerji ithalatımız oluşturuyor. Ben bazen bu sektörde olan değerli dostlarımızla konuşurken kendilerine söylüyorum. Bugüne kadar olan oldu. Kömürde ithal yok. Bu işi kapattık. Bizim kendi rezervimizi eritmek durumundayız. İşte efendim onun kalorifik değeri şöyle, bunun böyle. Biraz fazla kullanırsın, olur biter. Bunu yapmaya mecburuz. Çünkü biz eğer finansman yönetiminde başarılı olamazsak, cari açığımızı biz iyice aşağılara çekmezsek ekonomide duman oluruz. Az önce söylenen o büyümeyi falan biz yakalayamayız. Biz bu büyümeyi yakalamak zorundayız. Öyleyse biz kendi rezervimizi eritmek için ne gerekiyorsa bunu yapacağız. Altay Çorlu'dan Şırnak'a kadar devasa bir damar kömürle dolu. Biz önce bu kömürlerimizi bir eritelim ya. Bunların üzerine çalışalım. Öyleyse biz kararlı bir şekilde bu adımı atacağız. Biz yenilenebilir kaynaklarımızla birlikte kömür ve nükleer kaynakları da etkin bir şekilde kullanabildiğimizde cari açık sorunun üstesinden kolayca gelebilme imkanına sahibiz. İnşallah bu alanlardaki hedeflerimize ulaşarak hem enerji kaynaklarımızı çeşitlendirecek hem de ekonomimizin önünde yeni ufuklar açacağız. Türkiye'nin yerli kömür ve yenilenebilir enerji kaynaklarını daha etkin bir şekilde kullanması konusunda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız yeni bir stratejiyi geliştirdi.
Yerli kömürün teşvik edilmesi amacıyla devlete en ucuz elektrik fiyatını teklif eden firmaya bütün yasal izinleriyle hazır bir saha teslim edilecek. Yatırımcı da burada kömürü çıkarıp elektrik üretimi yapacak. Devlet de alım garantisi vererek yatırımcıya finansman sağlamış olacak. Daha önceki sistemde ihale en yüksek bedeli teklif edene veriliyordu. Bu yöntemin vatandaşın elektrik faturasının düşmesi konusunda hiçbir olumlu katkısı yoktu. Çünkü maliyeti yüksek olan ürünün doğal olarak fiyatı da yükseliyor. Yeni modelde ise en düşük fiyata elektrik satmayı kabul eden firmaya kömür üretim alanı tahsis edilerek vatandaşın elektrik faturasının da azalması sağlanıyor. Bunun yanında nükleer santraller konusunda iki önemli adım attık. Mersin Akkuyu'da inşası süren nükleer santrali inşallah iki bin yirmi üç yılında devreye almayı planlıyoruz. Sinop'taki nükleer santralle ilgili çalışmalar sürüyor. Şimdi üçüncü bir nükleer santral için ön hazırlıklara başladık. Her üç projeyi de tamamlayarak ülkemizin hizmetine sunmakta kararlıyız. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlar, tabii enerji yatırımları çok ciddi kaynak ve teknoloji birikimi isteyen yatırımlar. Dünyada nükleer enerji konusunda gereken teknolojiye sahip ülke sayısı neredeyse bir elin parmaklarını geçmiyor. Türkiye yenilenebilir enerjiye yönelirken bu tesislerin inşası ve teknolojisinde de söz sahibi olmak mecburiyetindedir. Bunu başaracağız. Aksi takdirde bu işler için yurt dışına çok ciddi kaynak aktarmak mecburiyetinde kalırız. Halbuki bizim bu yatırımlara öncelik verme, teşvik etme amaçlarımızdan biri de cari açığımızı azaltmaktır. Ekim ayında resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren yenilenebilir enerji kaynak alanlarıyla ilgili düzenlemeyi bu konuda çok değerli bir adım olarak görüyorum. Düzenlemenin amacı yenilenebilir enerji kaynaklarının hızlı bir şekilde yatırımcılara tahsisiyle birlikte elektrik enerjisi üretim tesislerinde kullanılan ileri teknolojinin ülkemize imalatını burada sağlamaktır. Bunu başarmamız lazım. Bu sistemde açık eksiltme usulüyle en uygun teklifi veren firma yatırım hakkı kazanacaktır. Bütün yatırımcılarımız burada. Herhalde buna varsınız. İhalenin İhalenin en önemli şartı da elektrik üretiminde kullanılacak yüksek katma değerli teknolojinin ülkemizde üretilmesi olacaktır. Bu millet yapar. Ben sizlerin de bunu yapacağınıza inanıyorum. Altyapısı ve izinleri hazır olarak ihaleye çıkartılan yenilenebilir enerji üretimi alanlarındaki santraller için en az yüzde seksen yerlilik ve on beş yıl Ar Ge şartı getiriliyor. Bu düzenleme ile yenilenebilir enerji yanında bu alanı besleyen diğer sektörlerde de önemli oranda yerli üretim artışı sağlamayı hedefliyoruz. Dünyadaki en büyük tek güneş tarlası olacak Konya Karapınar Yenilenebilir Enerji Tesisi için önümüzdeki ay ihaleye çıkılıyor. Yaklaşık iki bin hektarlık alanda kurulacak bin megawatt kapasiteli bu tesisin yatırım bedeli bir virgül üç milyar dolar olarak hesaplanıyor. Benzer bir gelişme bugün altmış dört tesisinin açılışını yapacağımız rüzgar santralleri konusunda yaşanıyor. Bu santrallerin kule, kanat ve türbin üretimlerinin ülkemizde yapılmasını özellikle teşvik ediyoruz. İnşallah bugünler de yakındır diye düşünüyorum. Hedefimiz Türkiye'nin bu alanda dünyadaki en önemli üretim merkezlerinden biri haline dönüşmesidir. Aramızda zaten bu kanatları üreten arkadaşlarımız var. Kule zaten problem değil, bir inşaat. Rahatlıkla yapılabilir. Ha, ondan sonra burada sadece türbin meselesi var ki bu millet o türbini de evvelallah üretecektir. Ben buna da inanıyorum. Nükleer santrallerde de mümkün olduğu ölçüde teknoloji transferine dayalı bir anlayışı hakim kılmaya çalışıyoruz. Son dönemde gerçekten çok ciddi atılım yaptığımız alanlardan biri de su kaynaklarıdır. Özellikle hidroelektrik kaynaklarımızın kullanımı konusunda adeta bir devrim yaptık. Ülkemizde elektrik üretimine uygun ne kadar su kaynağımız varsa hepsini de özel sektörümüz eliyle değerlendirecek bir stratejiyi hayata geçirdik. on dört yıldan bugüne, on dört yılda nereden nereye geldik bu alanda? İşte bugünkü açılış programımızda bu hidroelektrik santrallerin, santrallerin de otuz üç tanesinin inşallah açılışını yapıyoruz. Hep söylüyorum, eskiden su akar, Türk bakar derlerdi. Şimdi su akar, Türk yapar diyorlar. Buraya geldik.
Bu konuda da çok ciddi direnişle, çok ciddi engellemelerle karşılaştık. Çıkmışlar işte. Greenpeace'ci bilmem ne filan falan böyle dolaşırlar, gelirler. Bizim Karadeniz'de zaten onlar hep bela olmuşlar. Ya bir iş yapın be. Elektrik üretilsin, gelirler onun önüne dikilirler. Söze geldiği zaman da aydın diye de geçinirler ha. Ya karanlıktasın ya, ne aydınlığı. Önce bunu bir daha bir halletmemiz lazım. Biz insanlığın karanlıkta yaşamasını istemiyoruz. Tüm insanlık aydınlığa hasret. Ülkemin insanı da bu aydınlığı neresi olursa olsun, şehir, köy, her yerde yaşayacak. Bu onun hakkıdır. Aynı şekilde içme suyu bulmakta zorlanan bir ülkeyken biz bunu da başarmak durumundayız. Bu sularımız bizim boşuna akıp gitmemeli. Bunları rezerv etmeliyiz. Bundan hem içme suyunu, hem kullanma suyunu, hem de bunun yanında enerji üretecek suyu temin etmemiz lazım. Onun için içimizde sağ olsun bu baraj yapımlarına giren birçok yatırımcımız oldu. Onların tabii ki bu baraj yapımlarında attıkları adımlar bizim bu israfımızı ortadan kaldırmış oldu. Ve hala bunlar devam ediyor. Aynı şekilde tabii ki bakın yıllar yılı atık su olayında yanlış politikalar sebebiyle hiçbir zaman bizler bu atık suda geri dönüşümü, yani recycle'ı sağlayamamıştık. Daha o geri dönüşüm bile yeni yeni başladı. Şimdi işte ondan bile enerji üretimine girebilme noktasına geldiğimiz gibi park bahçeler kullanma suyuyla, yani içme suyuyla ıslanırken şimdi artık bu geri dönüşümden elde edilenle bazı belediyelerimiz parklarını, bahçelerini ıslar hale geldiler, sular hale geldiler. Sabırla ve kararlılıkla hepsini de aşıp inşallah kurulu gücümüzün yüzde otuz beşinin hidrolik kaynaklardan oluştuğu bugünlere geldik. Bu önemli bir gelişme. Yenilenebilir enerji konusundaki kaynaklarımızdan biri de çöptür. Evet, bugün açılışını yaptığımız on sekiz biyokütle enerji tesisinin büyük bir bölümü üretimini çöpten yapıyor.
Hatta fabrikaların atık ısılarından, hayvansal atıklardan enerji üreten enerji santrallerimiz dahi var. Tebrik ediyorum, kutluyorum. Jeotermal kaynaklarımızı turizmle birlikte ısıtma ve elektrik enerjisi üretiminde de kullanmak istiyoruz. Bugün açılışını yaptığımız on bir jeotermal enerji tesisi bu alanda da önemli mesafe kaydetmeye başladığımızı gösteriyor. Doğalgaz santralleri elektrik enerjisi ihtiyacımızın karşılanmasında ciddi öneme sahipler. Özellikle yoğun enerji talebi olan bölgelerimizde kurulan yirmi üç santrali bugün hizmete açıyoruz. Evet, her birinin gerisinde ciddi bir yatırım ve emek bulunan yüz elli sekiz tesisi böylece ülkemize kazandırmış oluyoruz. Değerli arkadaşlar, bu tablo ülkemiz için gerçekten çok çok önemli. Türkiye terörle, terör örgütleriyle, ihanet çeteleriyle tedip edilemeyecek, yolundan çıkartılamayacak, hedeflerinden uzaklaştırılamayacak bir ülke olduğunu içeride ve dışarıda herkese göstermek mecburiyetindedir. Terörle mücadele etmek, terör örgütlerinin hakkından gelmek bizim için kolaydır. Fakat şu gerçeğin de elbette farkındayız. Karşımızdaki P K K sadece üç beş bin teröristten ibaret değildir. Karşımızdaki DAEŞ sadece belli sayıdaki teröristten ibaret değildir. Karşımızdaki FETÖ sadece ortada gözüken hainlerden ibaret değildir. Karşımızdaki D H K P C sadece bünyesindeki birkaç yüz militandan ibaret değildir. Bu örgütlerin tamamının da gerisinde farklı güçler, farklı destekler, farklı projeler vardır. Bakınız, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilk terör eylemine başladığı bin dokuz yüz seksen dört yılından bu yana P K K'yı sahip olduğu ortalama terörist sayısı bakımından hesap ettiğimizde en az altı yedi defa tamamen yok etti. Ama P K K hala ortada. Çünkü bir takım güçler bu örgütün bitmesini, ülkemizin kalıcı bir huzur, istikrar ve güvene kavuşmasını istemediler. İstemiyorlar. P K K'nın Kürt kardeşlerimiz adına terör estirmesi için ortada makul hiçbir sebep, hiçbir gerekçe yoktur. Tam tersine Kürt kardeşlerimizin bu terör örgütüne karşı olan tepkileri, nefretleri, isyanları hepimizden daha fazladır.
Çünkü örgütün en çok kanlarını döktüğü, hayatlarını zindana çevirdiği insanlar Kürt kardeşlerimizdir. Dikkat ediniz, P K K tarihinin en şiddetli saldırılarını bu dönemde gerçekleştiriyor. DAEŞ denilen örgüt hiçbir sebep olmadığı halde sürekli ülkemizde eylem arayışı içerisinde. Bunların İslam'la filan yakından uzaktan alakası yok. Bunu bilesiniz. D H K P C gibi örgütler ülkemizin terörle hiç ilgisi olmayan bölgelerinde, şehirlerinde eylem yapmak için fırsat kolluyorlar. FETÖ ihanet çetesi dünyanın dört bir yanında elindeki tüm imkanları ve kaynakları ülkemiz aleyhinde faaliyet göstermek için kullanıyor. Tüm bu faaliyetlerin ortak özelliği yapanlara en küçük bir faydası dokunmayan, sadece ve sadece ülkemizi sıkıntıya sokmayı amaçlayan eylemler olmasıdır. Öyle ki bazı ülkeler bu uğurda kendi geleceklerini tehlikeye atmaktan dahi çekinmemektedirler. Bakınız, sizlere bir hikaye anlatayım. Fazla uzun değil. Eskiden bir şehirde haset mi haset, hasis mi hasis birisi yaşarmış. Hasetliği yüzünden komşularıyla da arası açık. Bu mesele şehrin yöneticisinin kulağına kadar gitmiş. Yönetici bu kişiyi çağırmış ve kendisine şunu teklif etmiş. Sana ne dilersen ben onu vereceğim. Ama bir şartım var. İstediğin şeyin iki katını da komşuna vereceğim. Bir süre düşünen o haset kişi, talebim bir gözümün çıkartılmasıdır demiş. Şaşıran yönetici haset kişiye talebinin sebebini sorunca aldığı cevap çok manidardır. Maksat komşunun iki gözü çıksın. Evet, şu anda pek çok çevre, pek çok ülke Türkiye'ye karşı maksat komşunun iki gözü çıksın mantığıyla bir husumet politikası yürütüyorlar. Türkiye ayağa kalkmasın. Türkiye belini doğrultmasın, muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkmasın. İsteseniz de istemeseniz de biz muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkacağız.
Batı dünyası istediği kadar teröristi batı şehirlerinde barındırsın. Elini kolunu sallaya sallaya batı şehirlerinde dolaşsınlar. Ne yaparlarsa yapsınlar. Bumerang gibi bir gün dönecek, onları da vuracak. Onları da vuracak. Biz bin yıldır yaşadığımız bu coğrafyada nice badireler atlattık. Nice sıkıntıların üstesinden geldik. İşte en son on beş Temmuz darbe girişimini Allah'ın lütfu ve milletimizin kahramanlığıyla akamete uğrattık. Allah'ın izniyle Türk milleti olarak bundan sonra da her türlü saldırıya göğüs gererek, her türlü tuzağı boşa çıkartarak yolumuza devam edeceğiz. Bugün bizi sıkıntıya sokmak için terör örgütlerine kucak açanlar, silah verenler, ya artık kendinizi gizlemeniz mümkün değil ya. Verdiğiniz silahlarla hepinizin adresini biliyoruz. Kim kime ne silah veriyor? P Y D ya bir terör örgütü işte. P K K'nın yan kolu, Y P G yan kolu. Apaçık bunlar ortadayken hala siz bunu savunuyorsanız ve terör örgütü DAEŞ'i bir başka terör örgütüyle yok edeceğim gibi safiyane bir yaklaşım ortaya koyuyorsanız kusura bakmayın, bu dünyada bunu kimse yutmaz. Kimse yutmaz. Ve yarın o örgütlerin hedefi haline gelmekten de kurtulamayacaklar. Bir başka ifadeyle bizim iki gözümüzü çıkarmaya çalışanlar sadece kaybettikleri gözleriyle kalacaklardır. Türkiye kendisine güvenen, inanan, yatırım yapan herkese bunun karşılığını kat be kat fazlasıyla verecek potansiyele, imkana, niyete sahip bir ülkedir. Nitekim uluslararası yatırımcıların ülkemize olan ilgisini ne terör eylemleri, ne darbe girişimleri, ne iki gözümüze birden talip olan fesatçılar engelleyememiştir. Bugünkü toplu açılış törenimiz vatanımızın öz evladı olan yatırımcılarımızın da ülkelerine sahip çıktıklarını gösteriyor. Buradan ben tüm iş dünyasına çağrı yapıyorum. Yatırım yapacak hiçbir iş adamımız kararını lütfen ertelemesin.
Ne güney komşularımızdaki sorunlar ne de terör eylemleri sizi tereddüde sürüklemesin. Unutmayın, bu işlerde erken kalkan yol alır, erken harekete geçen avantaj kazanır. Yatırımlarıyla ülkelerine güvendiklerini, inandıklarını gösteren tüm iş adamlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Bir kez daha açılışını yaptığımız enerji tesislerinin hayırlı olmasını diliyorum. Bu yatırımların ülkemize kazandırılmasında emeği geçen herkesi, bütün kurumlarımızı huzurlarınızda tebrik ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaplarından dolayı teşekkür ediyoruz.